Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalda çok fazla yurtlar hakkında, bölümüm hakkında konuştuğum video vardı. Ama hiç böyle üniversite hakkında, Uludağ Üniversitesi hakkında müstakil konuştuğum bir video yoktu. O yüzden ben de tercih sonuçları açıklanmışken, herkesin hangi üniversiteye gideceği belliyken, Uludağ Üniversitesi'ne gelenler için böyle Uludağ Üniversitesi hakkında her şeyi konuştuğumuz bir video çekmek istedim. Uludağ Üniversitesi'ni kazandıysanız sizi gerçekten çok tebrik ederim. Umarım pişman olmazsınız ve bu dört seneyi çok keyifli bir şekilde geçirirsiniz. Tabii bir sene hazırlık okursanız hazırlık da dahil olmuş olacak. Öncelikle ben psikoloji okuyorum. İkinci sınıf oldum bu sene. Hazırlığımız vardı. Hazırlık bitti. Birinci sınıf bitti. Şu anda ikinci sınıfa geçeceğim bu sene yani. O yüzden kendi bölümümün kalitesi hakkında konuşabilirim. Öğretmenlerin kalitesi, işte eğitim tarzı vesaire. Ben bölümdeki öğretmenleri gerçekten alanında yetkin buluyorum. Anadolu Üniversitesi'nde değil de Uludağ Üniversitesi'ni yazmamın en büyük, en büyük sebeplerinden birisi buydu. Yani bölümdeki öğretmenlerin gerçekten psikoloji alanında köklü insanlar olması, iyi üniversitelerde okumuş olması, iyi eğitmenler olmasıydı. Bölüme geldiğimde de gerçekten bunun böyle olduğunu gördüm. Yani bölümümün eğitim kalitesi açısından memnunum. Bölümümde memnun olmadığım şey gerçekten sınıflarımız, bir tık fakültenin eski olması. Fen Edebiyat Fakültesi'nin iki tane binası var diyebilirim kabataslak. Bir tanesi fen bölümü için, bir tanesi edebiyat bölümü için. O Google'da ilk çıkan fen bölümü bizim e, şeyimiz değil, bizim binamız değil. Orada genelde işte kimya, fizik, biyoloji okuyanlar, onların katları var. Orada onlar eğitim alıyor. Biz genelde edebiyat tarafında eğitim alıyoruz ve çok kişi olduğumuz için, yani yüzden fazla kişiyiz. O yüzden daha böyle kötü bir sınıfta, yemekhaneden dönmüş bir sınıfta ders alıyoruz. Bu e, negatif noktası. Kampüsten bahsedecek olursam, kampüs güzel. İçinde bir tane Migros var, bir tane Şok vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa o A yüz bir miydi? Yani bir tane zincir market var, postane var, ondan sonra hastane var. Üniversitenin içinden metro geçiyor. Üniversitenin içinden metro geçmesi harika bir şey. İlk durak zaten oradan başlıyor ve bütün Bursa'yı, Bursa'nın sonuna kadar kırk elli dakikada gidebiliyorsun, yani Kestel'e kadar. E, o yüzden tek bir hat var zaten üniversiteden geçen. Çok kolay, karıştırman mümkün değil. İstanbul'dan geliyorsan İstanbul gibi zor asla değil ama gerçekten güzel bir ulaşım var. Otobüsler falan da her yere gidiyor. Moovit uygulamasını indiriyorsun, bir uygulama var. Moovit'ten istediğin her yere gidebilirsin. Her şeyi sana gösterir o. Hangi durakta ineceksin vesaire vesaire. Kampüste hastane olması negatif bir yön çünkü e, okey, tıp fakültesi için falan güzel ya da öğrenciler için e, güzel eğitim alabiliyorlar diyebiliyorum. E, güzel kulüpler de var ama hastane olduğu için e, bütün halk üniversiteye gelebiliyor istedikleri gibi, ellerini kollarını sallaya sallaya. E, kütüphaneye giremiyorlar sadece çünkü onu öğrenci kartına girebiliyorsun. E, halkla iç içe okumak güzel bir şey değil. Ben de üniversitemin sadece öğrencilere ait olmasını isterdim. Çünkü işte öğrencilerden oluşmayan bir popülasyon olunca bir tık garip, istemediğin şeyler olabiliyor ya da ne bileyim otobüsler falan sürekli yaşlılarla dolmuş oluyor. Bu üniversite için güzel bir şey değil. Ama bunun e, bunun kapanacağını umuyoruz yani. Sadece üniversitemizin öğrencilere özel olacağını umuyoruz ileride.
Sonra e, bir tık yemekhanesinden falan bahsedeyim. Öğrenci kartınızı doldurarak, öğrenci kartınız size fakülteniz tarafından veriliyor. Fakülte tarafından verilen öğrenci kartını doldurarak yemekhanede yemek yiyebilirsiniz. on beş liraydı diye hatırlıyorum. E, biz bu sene yemek yerken. Gayet ucuz. Yemekhanenin yemeği güzel, okulun yemekhanesinin ve doyurucu oluyor genelde. Tatlı falan da çıkıyor yanında. Bir sabah yemek oluyor öğlen. Bir de akşam yemek oluyor. Ee, yurtlarından bahsedeceğim şimdi. <laughs> Bizim üniversitenin yurtları güzel gerçekten. Kampüs içindeki K Y K'lar yeni yapılmış ve e, mimari açıdan güzel. Ne bileyim, çalışma alanları olsun, işte yatak odası olsun, işte banyo, tuvalet falan güzel dizayn edilmiş dört kişiye göre. Ama, ama onları beş kişilik yaptıklar ve bu birazcık üzücü oldu bizim için. Kişi sayısını arttırmaları gerçekten kötü oldu odaya sığamamak açısından. E, K Y K'ların yemekleri kötü. Biz yani gerçekten yemek yiyemiyoruz neredeyse. Kahvaltılar falan e, size anlatmak istemeyeceğim kadar kötü. İşte dünden kalan omletler, üç günlük haşlanmış yumurtalar falan. K Y K'da kahvaltı yapmak pek mümkün değil. Akşam yemeğini yine belki yersiniz. Ee, onun dışında erkek yurtlarının yemekleri ve yemekhanesi vesaire güzelmiş diye duydum. Hani bizim yemekhaneye o kadar önem vermiyorlar. Onun dışında giriş çıkış saatleri e, sabah altıda çıkış yapabiliyorsunuz. Gece on birde giriş en son. E, bununla çok sorun çıkılıyor mu? Aşırı şey bir idare var mı? Yok açıkçası. Yani hani kimse sizi gerçekten on bire beş geçe girdin mahvoldun falan gibi şey yapmaz. Belki aranabilirsiniz ya da ne bileyim neden böyle falan denilebilir. Ama çok kişilik bir yurt olduğumuz için böyle herkesle teker teker e, ilgilenemezler yani o kadar. O kadar sıkı bir idaremiz yok. Ee, onun dışında dediğim gibi orman açısından çok geniş, böyle çok yeşillik var. Bu sene üniversitemizde yangın çıktı ama çok şükür aşırı büyük bir zarar olmadı. Ee, ormanlarımız güzel, ondan sonra yürüyüş yolları çok güzel, bazı fakülteler gerçekten güzel. Yani üniversitenin içi ferah ve yeşillik dolu. Ee, çok bakımlı mı? Hayır, çok bakımsız. Bu da eleştirebileceğim yönlerinden bir tanesi. Yani gerçekten e, böyle bir tane e, fışkiye var. Tam kampüsün ortasında ve içi boş. Çok çirkin duruyor. Buradan eleştiriyorum yani lütfen onu düzeltin. Ben şahsen nacizane rektör olsam ilk düzelteceğim şey o olurdu. Çünkü üniversiteye geliyorsun ve gördüğün ilk şeylerden bir tanesi ve çok çirkin duruyor. Ee, onun dışında birkaç tane kafemiz var. Vagon var. Tam yine yemekhanenin karşısında. Orada böyle gece çay içmek, ondan sonra taburelerde oturmak falan keyifli olabiliyor arkadaşlarınızla ders çıkışı. Sonra bizim iki tane kafemiz var. Umpa ve e, kafenin adını <laughs> unuttum. Umpa ve Han. Han böyle çok nostaljik, sanki bir kulübe gibi bir yer. E, psikoloji genelde orada takılıyor. E, Umpa'da Fen'de, Fen'deki kafe. Umpa'da güzel böyle yemek falan çıkıyor orada. Bayağı böyle gün tabağı tarzı şeyler yapabilirsiniz kendinize. Onun da bahçeye açılan, ormana açılan bir e, dış alanı var. Orası da çok güzel. E, sonra üniversitede David's People var kafe olarak. E, birazcık pahalı bence. Daha çok kafe açılmasını isterim ben. Eslap var. Esnaf da güzel ama yine onun da kahveleri vesaire çok pahalı. Üniversitemizde iki tane kafe var diyebilirim öğrenci kantinleri dışında. Ne bileyim mühendislik kantini var. Ondan sonra Mimarlığın kendi kantini vardır. İşte fakültelerin kantinleri vesaire var ama hani böyle e, parakende bir ne bileyim zincir bir mağazanın kafesi değil yani. Umarım daha çok açılır. Böyle gidebileceğimiz, kampüs içinde oturabileceğimiz yerler. Onun dışında kampüsten çıktıktan sonra hemen on beş yirmi dakikada otobüse binip Görükle'ye gidebilirsiniz. Görükle en çok öğrencilerin takıldığı yerdir. Görükle'de her işinizi halledebilirsiniz. Ne bileyim terzisinden tutun e, bavulunuzu yaptırmaya kadar her şey bulabilirsiniz. Kafeler zaten tonla, ders çalışma yerleri bir sürü. Ondan sonra işte e, insan, öğrenciler evleri oradan tutuyor. Görükle'de evler ucuz. E, tamam bir öğrenci yerine dönmüş artık orası. Üniversitenin hani semti gibi diyebiliriz. Metro geçtiği için Özlüce, F S M'ye, Nilüfer'e çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. E, biz genelde Özlüce'de oluyoruz. Çünkü Özlüce gerçekten çok nezih, böyle şehir planı, e, yani şehir demeyeyim de işte oranın planı çok güzel. E, kafeleri inanılmaz güzel falan. Biz işte ders çalışacaksak ya da ne bileyim arkadaşlarımızla bir oturmaya gideceksek, bir kahve date'ine gideceksek genelde Özlüce'ye gideriz. Çünkü metro ile beş on dakika falan. E, çok keyifli oluyor. E, hazırlık kampüsü ana kampüsten ayrı. kırk elli dakikalık korkunç bir yol gitmeniz gerekiyor. doksan üç diye bir otobüste. Benim için gerçekten travmatik zamanlardı. Sabah altıda kalkıp o doksan üçe binip e, o yolu çekmem gerekiyordu ve genelde ayakta gidiyorsunuz. Genelde dediğim yüzde doksan sekiz falan. E, bunun dışında hazırlık güzeldi. Gerçekten eğitimi kaliteliydi. Bana bayağı İngilizce öğretti. Ee, hani bir senemi İngilizce ayırdım ve gezdim. <laughs> Çok keyifliydi benim için. Hazırlıktaki öğretmenler de çok cana yakın. Zaten bir advisor'ınız oluyor. O yüzden ona her şeyi sorabiliyorsunuz. Ödevleriniz oluyor. Sizi hiç rahat bırakmıyorlar. İngilizce öğrenmek zorundasınız falan gibi bir tarzı var. Çok keyifliydi hazırlık okumak. Ama kampüsün dışında olması kötü. Kampüsün içine böyle yeni kocaman bir cami yapıyorlar. Ee, hani bu kadar büyük inşaat şantiye yapacak <laughs> alanınız varsa hazırlığı da bence okulun içine alabilirsiniz yani. Ee, bu biraz beni üzüyor ama artık umurumda değil yani, bizden geçti. Onun dışında fakülteler birbirinden bir tık uzak. Mesela bizim psikolojiden işte yemekhaneye sekiz dokuz dakika sürüyordur yürüyerek. Ondan sonra e, eğitim fakültesi güzel. Eğitim fakültesi kolay diye <laughs> geliyor. Benim oda arkadaşım da onlardan bir tanesiydi. Çok zor. Çok kaliteli bir eğitimi var ki zor demek ki yani. Gerçekten sürekli ödev yaptığını ve sürekli yeni şeyler öğrendiğini hatırlıyorum oda arkadaşımın. İngilizce öğretmenliği okuyordu o. Ee, okulumuzun eğitim fakültesinden böyle bahsedelim. Binası falan çok yeni değil, eski. Mühendislikler güzel. Gerçekten kaliteli mühendislikler var. Ne bileyim, okulun inşaat mühendisliği öğretmenleri okuldaki camiyi yapıyorlar <laughs> falan. Ee, böyle şeyler var. Ee, arkadaşlarım memnun. Gerçekten e, böyle üç üstü ortalama yapmak için çok çalışmak gerektiren fakülteleri var genelde okulumuz, fakülteler var genelde okulumuzda. E, tıp fakültesi de yine aynı şekilde çok zor. Tıpçıların kendilerine özel kütüphaneleri falan <laughs> var. Bizim kütüphanemizden ayrı. E, ondan sonra ilahiyat başka bir yerde diyebiliyorum. Ee, işte sosyal bilimler yüksekokulu sanırım başka bir yerde. Yine e, şeyde değil. Hukuk zaten e, şeyde. Hukuk İnegöl'de mi yoksa Gemlik'te mi? Hukuk Gemlik'te galiba. Onun çok uzak, uzak olması da hukukçular için çok kötü. Yani bir buçuk saat falan yol geçmeleri gerekiyor galiba her gün.
Hmm, o açıdan iyi olmadığını düşünüyorum ben yani. Okulun kütüphanesi güzel yani. Gerçekten yeni yapılmış bir tarafı var. Bir de eski bir tarafı var. Keşke orayı da restore etseler. Ee, ama kütüphanede ders çalışmak çok keyifli oluyor yani. Vize zamanları, final zamanları yedi yirmi dört kütüphanede olabiliyoruz. Ee, işte kliması falan var. Ferah yani ama küçük. Yeterince vize zamanı saat ondan sonra giderseniz ya da on birden sonra, evet on birden sonra yer bulamazsınız. Vize final haftalarında. Onun dışında büt var bizim okulda. Çok şükür ki. Ben hiç büte kalmadım. Ee, geçme notu elli finalde. Onun dışında çan eğrisi falan da var. Bu işler çok karışık. Şimdi gelmeden öğrenmeye çalışmayın. Ben bile hala tam anlamış değilim. Bölümde artık işte kalır mıyım, kalmaz mıyım ya da ne bileyim dersten iyi mi geçeceğim, A A ile mi geçeceğim, B A ile mi geçeceğim? Onu o zaman bir tık farkına varıyorsunuz. Şimdi hani o neymiş bu neymiş kafanızı çok yormayın. Çok böyle genel bir soru görmüştüm galiba birkaç yorumda bana atılan. Ee, işte, üniversite zor mu? Uludağ Üniversitesi zor mu falan. Arkadaşlar bence zor. Üç üstü ortalama yapmak çoğu fakültede zor bizim okulda. Yani böyle e, bir tek İ B F'si kolay. O da işte uluslararası ilişkiler olsun, ne bileyim ekonomi falan galiba İ B F'de. Onların test oluyor sınavları. Çok devamsızlığı da umursamıyorlar. E, o yüzden bizim İ B F'den mezun olmak kolay. Ama mühendislik, mühendislik olsun, psikoloji olsun, tıp olsun gerçekten çok zor. Hani tıptaki çoğu kişinin ben sınıf tekrarı yaptığını, sınıfta kaldığını biliyorum. Böyle beş sene, beş sene değil işte yedi sene uzatanlar falan oluyor tıpı yani. Ee, işte hazırlık okuduktan sonra bizim yüzde otuz İngilizce derslerimiz. Dersleri anlayabiliyor musun? yüzde altmışını belki anlayabiliyorum. Sonrasında tabii ki çalışmam, tekrar anlamam gerekiyor. Ee, birkaç bölümde İngilizce. İsteğe bağlı hazırlığınız varsa isteğe bağlı hazırlık okuyabilirsiniz. Uluslararası ilişkilerim falan vardı diye hatırlıyorum bizim sınıfta ya da mühendisliklerden birkaçının. Çünkü mühendislik derslerinde mesela matematiği falan İngilizce aldıkları için onlar da hazırlık görmüşlerdi mühendislik okuyan arkadaşlarım. Eee... Bir şekilde halloluyor. Yani evet zor ama bence zor olması eğitimin kalitesi açısından önemli. Hani çok kolay olsa, dediğim gibi işte test olsa her şey. Hocalar direkt slaytları verse, slayttaki şeyi sorsa ne anlamı kaldı? Hani öğrenemedik gibi oluyor. Biz gerçekten öğrenmek için çabalamamız, okumamız, araştırmamız, mantığını, mantığımıza oturtmamız gerekiyor. Yani öyle bir sistemi var. Evet, çok fazla kitap okuyoruz bizim bölüm için konuşacak olursam. Böyle çok ödev falan ilk seneler olmadı. İlk sene olmadı daha doğrusu. Ama ileriki zamanda ödevler falan da olacak galiba. Bizim yüksek lisans yapmamız şart olduğu için bir tık şey de var işte, ortalama rekabeti de var bölümde. Benim haftada beş gün dersim oluyordu. Çünkü birinci sınıfların genelde öyle yani. Ya dokuzdan on ikiye kadar ya da üçten beşe kadar dersimiz oluyordu sürekli. Öğretmenler şey değil, böyle aşırı üstten bakmıyor size. O akademisyenin işte nefret ediyorum senden, uzak dur benden falan gibi bir <laughs> havası yok. Ya da ne bileyim evet geçemeyeceksin falan. Bir iki öğretmenin öyle ne bileyim bana mail atmayın sakın falan diyen öğretmenler de var. Bana her türlü mail atabilirsiniz, işte odama gelebilirsiniz. E, tabii ki randevu alarak falan o tarz çok samimi davranan, gerçekten dersten geçmeni isteyen öğretmenler de oluyor yani. O yüzden çok kendinizi korkutmayın işte öğretmenlere nasıl davranacağım, lise öğretmeni gibi değiller.
Evet, lise öğretmeni gibi değiller ama gerçekten canavar da değiller. Çok şükür ki bizim <laughs> bölümde öyle en azından. Şey falan görmüştüm, ne bileyim K Y K çıkmadı ne yapacağım? Hmm, İşte bekleyecek miyim ya dersler başlarsa falan, bir şey olmaz. Misafir öğrenci olarak kalabilirsiniz, belki onu araştırın bir K Y K'da. Onun dışında özel yurtlar var. Özel yurtlar çok pahalı. Bence özel yurt yerine ev tutmak daha daha mantıklı bir şey. Ya bir artı bir ev tutun ya da apart tutun. Çünkü hem özel yurtta yeterince konforunuz olmuyor. Ne bileyim yemek açısından ya da işte giriş çıkışlar yine hani kendi eviniz gibi olmuyor aslında. O yüzden ya apart tutmak ya da ev tutmak daha mantıklı eğer K Y K çıkmadıysa. K Y K'nın ücretleri çok hafif. Yani ben babama <laughs> K Y K'da mutlu olduğumu söylediğim için babam bana o zaman ev tutma yani ev, ev işini boş ver orada devam et falan dedi. Haklı da gerçekten, hani aşırı sıkıntı çekmediğiniz sürece bizim üniversitenin K Y K'ları yaşanılabilir düzeyde. Umarım kişi sayısını arttırmazlar daha çok, Allah korusun diyorum yani. Okulun ilk günü güzel geçiyor arkadaşlar. Ben hatırlamıyorum bile çok fazla ama yani böyle anksiyete yapmayın lütfen. Hani çünkü herkes sizin gibi. Herkes ne bileyim belki hazırlıkta tanışanlar vesaire vardır ama sonuçta herkes derslere hiç aşina değil. Çünkü biz bir sosyoloji şeyi okumuştuk, kitabı okumuştuk. Tek kelimesini anlamıyorduk mesela hani. O yüzden rahat olun. Gerçekten e, kendi ortamınızı bulursunuz. Zaten size benzeyen insanlar sizi bulacaktır. Çok fazla sosyalleşecek ortam var. E, tanışırsınız yani. Gerçekten hiç dert etmeyin. Çünkü zorunlu sosyallik diye bir şey var zaten. E, ya oda ya da ya oda arkadaşlarınızla ya kulüpten birileriyle ya tanıtım haftasında kulüpler kendini tanıtırken insanlarla tanışırsınız. Sıra arkadaşınız yani yanınızda oturan kişiyle ya da ne bileyim yurt yemekhanesinde karşılaştığınız biriyle bir arkadaş olabilirsiniz. E, yurt grubundan falan çok birbirini bulan insanlar oluyor. Mesela biz odamıza gitmeden önce e, hangimizin kimin oda arkadaşı kim bunu biliyorduk. Çünkü işte yatak numaramız belliydi, oda numaramız belliydi vesaire. Instagram'ı kontrol ettim. Başka ne cevaplayabilirim diye şey falan sorulmuş. Çok fazla etkinlik oluyor mu? Konserler, sosyallik açısından nasıl falan. Ee, gerçekten Görükle'de çok fazla konser oluyor. Milyon performans, e, milyon performans var. Orada bayağı sahneye çıkan kişiler oluyor yani. Ben Can Ozan'a gitmiştim, adamlara gitmiştim. Ondan sonra Dedublüman'a gitmiştim, Mavi Gri'ye gitmiştim. Yani ve çok da uçuk fiyatları yoktu biletlerin. Ee, sonra üniversiteye çok fazla festival ya da konser muhabbeti yok. Üniversitede hastane olduğu için galiba böyle bir şeymiş. Şu an çok eleştirel konuşmak istemiyorum ama gerçekten etkinlik açısından az. Kulüplerin etkinlikleri oluyor. Onlar güzel gayet. Biz böyle e, toplum gönüllüleri topluluğu ve aynı zamanda işte tıp fakültesinin topluluğuyla birlikte renkli gülücüklerdi sanırım. Gerçekten güzel e, elyaftan oyuncaklar yapmıştık. Keçeyle dikmiştik kendi elimizle. Daha sonra onları hastanesi, hastanenin onkoloji bölümündeki çocuklara vermiştik. Onlarla bir gün vakit geçirip ve gerçekten çok değerli bir etkinlikti benim için. Aynı şekilde psikoloji kulübünün de çok fazla etkinliği oluyor. Okulda birçok kulüp var böyle. E, tanıtım günlerinde hepsini gezebilirsiniz. Hepsine üye olabilirsiniz. E, onlarla takılırsınız. Onların etkinlikleri oluyor bayağı bir. E, yani etkinliği siz kovalarsanız bulursunuz ve hani etrafınızda da illaki duyarsınız. Yazın zaten şey hiç durmuyor yani. Kampüsün orta alanı, o yeşillik kısımda sürekli bir müzik, sürekli bir şeyler. Müzik topluluğu çok fazla iş yapıyor gerçekten. Hani E, bu konser ve hani öğrencilerin şarkı söylemesi açısından. Onun dışında çok fazla voleybol oynanıyor etrafta. Birçok bir, birçok saha var. Futbol sahası var galiba, benim gördüğüm bir iki tane. Voleybol sahası var yine bir iki tane üniversitenin içinde. İşte yüzme havuzu vesaire falan da var da o taraflara hiç gitmedim. Sonra at çiftliği var. Veterinerlik fakültesi olduğu için bir sürü hayvan var mesela. Ee, yine atçılık kulübüyle falan at çiftliğine gidebilirsiniz. Sualtı topluluğuyla su altına gidebilirsiniz. Ee, ondan sonra yine dağcılık var, orienteering var. Yani yapmak istediğiniz bir sürü, bir sürü şey yapabilirsiniz. Aktivite bitmez. Üniversite size bir aktivite veriyor mu böyle bütün üniversitenin birleştiği? Maalesef. Genel olarak böyle bir şey görmedim ben. Eskiden festivaller falan oluyormuş ama şimdi yok. Ee, ama işte dediğim gibi kendiniz bulursunuz. Kulüpler sayesinde bunlara ulaşırsınız diye düşünüyorum. Şey falan çok sormuş. Böyle insanlar çok yargılayıcı mı ne bileyim. İşte açık giyinmek problemli, problem mi ya da muhafazakar olmak problem mi? Hayır arkadaşlar, her telden insan var. Ve çoğu kimsenin birbirini yargıladığını ben görmedim açıkçası. Zaten böyle bir üniversite ortamı isterdim. Çok şükür de böyle. Ee, dediğim gibi kendi ortamınızı kendiniz yaratıyorsunuz. Kendiniz buluyorsunuz. Size benzeyen arkadaşlarla oluyorsunuz zaten genelde. O yüzden ben bu konuda sıkıntı çekmedim. Hazırlık okumanın en büyük avantajlarından da birisi bu. Bir sürü arkadaşım vardı zaten. E, ve onlarla devam ettim hani geldiğim zaman ve yeni arkadaşlar eklendi işte. Yani kulüplerden, bölümden, işte yurttan, başka yerlerden vesaire. O yüzden arkadaşınızın arkadaşı da zaten arkadaşınız olduğu için çok büyük bir network var. Hani arkadaş edinme konusunda e, sıkıntı çekmezsiniz. Sürekli yurtta kalıp uyuyan birisi değilseniz diye düşünüyorum. Bir iki tane daha bahsedeceğim şey aklıma geldi. Çap imkanları, Erasmus imkanları, ondan sonra yan dal, işte e, yatay geçiş, dikey geçiş. Arkadaşlar bunlar üniversitede yapılabiliyor çok rahat bir şekilde. Üniversiteden memnun olmazsanız ya da Uludağ Üniversitesi'ne geçiş yapmak isterseniz bunların kendi şeyleri var, e, öğretmenler var. Onlar işte çapla ilgilenen öğretmenler, dikey geçişle, yatay geçişle ilgilenen öğretmenler var. Akademisyenler var. Gidip onlarla e, bu işleri rahat bir şekilde halledebilirsiniz şartları sağladığınız sürece. Erasmus imkanları çok fazla değil. Erasmus bütçeleri konusunda sıkıntılar olduğunu falan duymuştum. E, bizim mesela yeni yeni e, anlaşmalar yapılıyorlar, yapılıyor. Fransa ile bir anlaşma var diye biliyorum. Onun dışında diğer e, bölümlerden birkaç kişi sadece Erasmus'a yollanılıyor. iki üç kişi maksimum diyebiliyorum. Bunlar üzücü ama hani ortalamayı sıkı tutarsanız, işte Erasmus sınavından da geçerseniz, mesela bizim bölümden seneye Erasmus, Erasmus'a gidecek arkadaşlar tanıyorum gerçekten. Hani bunun için çok çabalayan da var, giden de var diyebiliyorum. Erasmus imkanı var ama gerçekten kısıtlı. Bundan bahsedebilirim. Onun dışında bir tık da ücretlerden falan bahsetmek istiyorum. Bursa'da yaşamak çok pahalı bir şey değil ya da üniversitede yaşarsanız bir günde çok aşırı miktarda para harcamazsınız. Çünkü zaten dediğim gibi yemekhane ücreti hani on beş T L falan gibi bir şeydi. Ya da Görükle çevresinde yine işte bir tavuk dürüm yemek o kadar pahalı değil normal semtler gibi. Ee, yani yine kahve içmek o kadar ekstrem pahalı değil. Fiyatlar konusunda çok fazla sıkıntı çekmeden rahatça yaşayabilirsiniz. Yine daha böyle şey kesimlere gittikçe, F S M taraflarına gittikçe, F S M taraflarına vesaire gittikçe tabii ki fiyatlar artıyor.
E, ama ne bileyim bir İstanbul kadar para harcamazsınız. Onu söyleyebilirim size. Ulaşımdan vesaire bahsetmiştim zaten. Metro olduğundan, otobüs olduğundan. Bir de üniversitenin içinde ringler var. Ringlerle istediğiniz yere gidebilirsiniz. Zaten abonman olduğu için biz iki yüz T L'ye yüz altmış binişlik abonman dolduruyorduk. Bu abonman sayesinde yani sınırsız biniş varmış gibi. Çünkü hiçbir zaman kimse yüz altmış hakkı bitiremez. Sürekli işte bir yere gideceğiz, yürümeye üşendik. E, ringe biniyorduk. üç dakikada bizi götürüyordu gideceğimiz yere. Ya da ne bileyim yurttan fakülteye inerken bile ringe bindiğimiz oluyor. Ya da işte yurttan kütüphaneye giderken ringe biniyorsun. beş altı dakikada gidiyorsun gibi şeyler. on beş dakikada bir ring geliyor diye biliyorum. Sarkmazsa bazen saatlerinde sıkıntı olabiliyor da çok dolu olabiliyor. Çünkü bütün kız yurdunu aldığı için en başta ve sonra erkek yurdunu ve diğer kız yurdunu falan bir tık dolu olabiliyor. Ama okuldaki ringler iyi. Okuldan bir sürü otobüs geçiyor. Ne bileyim işte F S M'ye giden bir otobüs var. Mudanya'ya giden bir otobüs var. Mudanya'da deniz olması ve ne bileyim Mudanya'da balık yemek falan da çok keyifli. Bir saat sürüyor Mudanya'yla. iki U diye bir otobüs var. Ulaşım konusunda sıkıntı çekmezsiniz. Yani hani ulaşım da size bir büyük bir ücret, e, ulaşım da size büyük bir ücrete mal olmaz. Benim aklıma gelenler bunlar. Umarım video sizin için bilgilendirici olmuştur. En azından biraz üniversite hakkında kafanızda bir şeyler oluşmuştur. Bence duyduğunuz şeyler oradan buradan ya da benden e, sizin hevesinizi kırmasın ya da sizi çok da Pollyanna bir şekilde aşırı heveslendirmesin. Gittiğinizde göreceksiniz ve e, ben hep şuna inanıyorum. İnsan kendi yolunu kendisi çiziyor. Ne kadar e, tam olarak istediği şartlarda yaşamıyor olsa bile bir tık etrafındaki çiçekleri nereye dikeceğini sen belirliyorsun ve o yolla sen yürüyorsun. O yüzden bence çok kendinizi germeyin, çok fazla üzülmeyin ya da çok fazla sevinmeyin. Gittiğinizde göreceksiniz zaten. Kendi ayaklarınız üzerinde durmaya başlamak ve yeni şeyler öğrenmek ve yeni bir çevre edinmek ve bunların hepsini tek başına yapıyor olmak bile size çok iyi gelecek. O yüzden işte üniversitenin şusu eksik, busu eksik ya da ne bileyim bölümde şu eksik diye çok takılmamaya çalışın bence. Önemli olan sizsiniz. Sizin tek başınıza çok güzel şeyler başarıyor olmanız. E, ve hani üniversitede bunun önüne engel koymuyor. Bundan bahsedebilirim. E, umarım kazandığınız için mutlusunuzdur. Umarım güzel bir hayat sizi bekliyor olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarda hemen cevaplarım. Yine üniversiteyle ilgili. E, hem de herkes görmüş olur orada. Onun dışında başka bir şey sormak isterseniz de Instagram hesabım Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Fikirseli. Oraya yazabilirsiniz. Oradan konuşabiliriz. TikTok hesabım da aynı şekilde Fikirseli. <laughs> Onu da bulabilirsiniz. Orada da bayağı soru cevap yapıyorum. İşte birisi yorumlara bir şey yazıyor. Anında video çekip cevapladığım için herkese ulaşmış oluyor. Or- orayı da çok aktif kullanıyorum. O zaman sizi seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.